Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayız. Bugün akşam çocuklarla atış konusunda yarışacağız. Ben de onlarla yarışacağım. Bakalım kim ne kadar vuruyor, ne yapacağız göreceğiz hep beraber.
Kim daha fazla asker vuracak yani.
Hadi bakalım. Beşer el atışı yapacağız. Herkes 5 mermi atacak. Şu anda 7 tane asker dizdik. 5 tane de mermi atışımız olacak. 5 mermi atan bırakacak. Evet. Bilal'le başlıyoruz. Bilal'e başarılar diliyorum. Bilal otur yere. Otur şeye, yok, koltuğun üzerine otur. Oradan atalım. Herkes aynı yerden atsın. Evet, şöyle.
Hadi Ahmet. Oo.
O 1'de 1. Devam. Ahmet çık oradan oğlum.
Tamamdır.
2'de 1.
Hadi hadi.
3'te 1.
Vurmadı.
Ya niye olmuyor bu?
Hadi sık bir tane.
4'te 1.
Çok yaklaştı.
Değdi, değdi, değdi.
Çık oradan, çık oradan.
Bu son atışım.
4'te 1.
Lütfen vurayım.
Oradaki askerin devrilmesi lazım. 5'te 1. Şimdi
İki mermi de
İnşallah siz de
değiştiriyoruz.
saklayalım.
atamazsınız.
Şimdi evet.
Bir tane daha da atayım.
Ahmet geç şeye. 5, mermi var mı 5 tane içerisinde? Evet. Şimdi sıradaki arkadaşımız kim? Evet. Ahmet Musab. Şu anda şarjörünü taktı. Evet. Ya Allah bismillah diyoruz. Oo, adam bir mermiyle 2 tane devirdi. Yapacak bir şey yok. 1'de 2.
Öyle sayılmaz ki kilo.
Sayılır sayılır. 1'de 2.
Ben gittim.
Ondan sonra 2'de 2. Devam ediyoruz. 3'te 2. Adam şu anda oradaki duran mermiyi vurdu. 3'te 2. 4'te 2.
O nasıl bir atış?
4'te 2. Hadi Ahmet'im. 5'te 2. Evet. Şimdi sıra bize geldi. Bakın biz de vuramazsak rezil oluruz herhalde. En azından rezil olmamak için bir iki tane vuralım.
Musab beni yendi şimdiden.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz.
1'de 0. 2'de 0.
Ama rezil olacak.
3'te 0.
İnanıyorum.
En azından ikinci oldum.
<laughs> Arkadaşlar rezil olduk. Hiç vuramadım.